Allah beni yaratırken bana mı sordu diyen kişi Allah ile kul arasındaki bağı hiç anlamamış demektir. O Allah, sen ise kulsun. O Halık, sen ise mahluksun. O melik, sen ise memlüksün. Yani sen Allah'ın mülküsün ve mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Bunu şöyle bir örnekle daha iyi anlayabiliriz. Mesela ben sizin evinize gelsem ve bu koltukları hiç beğenmedim. Bunları satın, duvarların rengini de yeşile boyayın ve mutfakla çocuk odasının yerine değiştirin desem. Siz ne dersiniz? Herhalde ya kardeşim burası benim evim, bu ev benim mülküm ve tasarruf hakkı bana aittir. Duvarlarını istediğim renge boyarım, İstediğim koltuğa otururum, bana karışamazsın dersiniz. Aynı bunun gibi de marangoz oduna, terzi kumaşa, ressam boyaya, saatçi saate, heykeltıraş taşa sorar mı? Elbette sormaz. Çünkü mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. İşte bu yüzden Allah malikül mülktür. Kulun Allah'a karşı hakkı şekva değil teslimiyettir. İşte bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah buyuruyor ki Allah dilediğini yapar. O yaptıklarından dolayı sorgulanamaz. Sen mahluk olduğun halde yiyeceklere, eşyalara, bitkilere, hayvanlara hiç sordun mu? Mesela yediğin yiyeceklere hiç sordun mu? Tasdik aldın mı? Veya işlediğin, kestiğin, doğradığın eşyaya, etinden sütünden gıda, derisinden giysiler yapmak için canını aldığın hayvanlara sen sordun mu? Onların rızalarını aldın mı? Dalından kopardığın meyvelere, zevkin için kökünden kopardığın çiçeklere hiç sordun mu? Allah'ın yarattığı şu emanet alemde her türlü tasarruf senin için hak da, onları da seni de yaratan Allah için mi hak değil? Sen bile sormuyorsun. Allah niye sorsun? Allah beni yaratırken bana mı sordu demek, bir çocuğun üzülünce veya öfkelenince annesine beni neden doğurdun ki demesi kadar duygusal bir reaksiyondur, mantıksal değildir. İnsan mutluyken, huzurluyken, eğlenirken, oh be dünya varmış, her şeye rağmen hayat güzel diye naralar atarken, aynı insan üzüldüğünde, sinirlendiğinde, bunaldığında ise ben neden yaratıldım ki? Keşke hiç yaratılmasaydım, var olmasaydım gibi sözler söyler. Bu sözler tamamen nefsi ve hissidir. Çünkü bunu söyleyen kişi sözünde samimi ise yapması gereken şey bir an önce yaşamına son vermesidir. Çünkü istemeyerek gelen kişiye git denildiğinde gitmiyorsa demek ki gelmeyi istemiştir. Gitme şansın varken gitmiyorsun. Hatta sana ölümü hatırlatan hastalıklardan bile köşe bucak kaçıyorsun. Bakın sözlerim yanlış anlaşılmasın. Ben intihara teşvik etmiyorum. Sadece bu argümandaki çelişki ve samimiyetsizliği vurgulamaya çalışıyorum. Birlikte meseleyi daha iyi anlamak için şöyle bir analoji yapsak. Mesela telefonunuza şu anda bir bildirim gelse, sayın kulumuz falanca, yaşamaya devam etmek istiyorsanız bire, hiç var olmayıp yaratılmamış olmayı istiyorsanız lütfen ikiye basınız dese. Gerçekten bire mi yoksa ikiye mi basardınız? Ben ikiye basardım diyorsanız da o zaman iddianızda samimi olmanız lazım. Kof kabadayılık yapmaya gerek yok.
Bu soru yaratılış bilincine sahip olma yerine hayatı dilediğince heva ve arzularının yönlendirdiği şekilde yaşamayı tercih edenlerin sorusudur. Onlar bu gibi sorularla her türlü nimetlerinden istifade ettikleri bu hayatın bir bedelinin olmasını istemedikleri ve istifade ettikleri her türlü nimetin bir gün faturasıyla karşılaşmaktan korktukları için bu gibi sorulara sığınırlar. Kendilerince bu soruyla tüm sorumluluklarını üzerlerinden attıklarını düşünerek er ya da geç hesaba çekildiklerinde ben istemediğim bir hayata gönderildim, bana bu hayatı yaşamak isteyip istemediğim yönünden bir tercih hakkı sunulmadı mazeretiyle işin içinden çıkabileceklerini sanıyorlar. Bunların misali şuna benzer. Fakir ve miskin bir adama zengin ve cömert bir zatın çok büyük bir hazineyi hediye ettiğini düşünelim. O zat bu parayla fakirliğini gidersin, ihtiyaçlarını görsün, rahat etsin, mutlu olsun ister. Fakat o fakir adam kendi kabiliyetsizliği ve kötü ahlakı sebebiyle bu parayla öyle harcamalar yapar ki başına türlü türlü belalar açar. Uyuşturucu, alkol ve kumar bağımlısı olur. Sonra bu sıkıntıların manevi azabından kurtulmak için keşke bu para bana hiç verilmeseydi. Sanki verirken bana mı sordu? Eğer bana sorsaydı ben bu parayı kabul etmezdim. Çünkü bu para benim başıma bela açtı der ve gider parayı kendisine rahat etsin diye hediye eden adamı suçlar. Peki ya sizce? Burada asıl sorun kişiye para verilmesi midir yoksa kişinin kendisine verilen parayı kötüye kullanması mıdır? Burada kişinin suçlaması gereken tamamen kendisidir. Şayet itiraz eden kişiye kulum seni yarattım, dünyada istediğin gibi ye, iç, gez, eğlen. Sonra da sana cenneti hazırladım, seni oraya alacağım, ebedi olarak orada kalacaksın. Ve nimetler de sürekli olarak artı arta devam edecek dense. Acaba itiraz eden kişi yok ya ben istemiyorum, beni hiç yaratmamış ol, ben yok olayım der mi? Elbette demez. Demek ki mesele varlık veya yokluk meselesi değil. Asıl mesele sorumluluktan kaçma ve cezadan korkma meselesi. Son olarak da şunu söyleyeyim. Senin iyi veya kötü her isteğini an be an yaratıp hiçbir isteğine müdahale etmeyen bir Allah. Yani sen elini kaldırmayı istediğinde elini kaldırmanı yaratan, konuşmayı isteyince senin konuşmanı yaratan, günaha girmek istesen bile sen istediğin için onu yaratan Allah. Emin ol, her isteğini yaratan sen istemeseydin seni de yaratmazdı elbet. Vesselam.